Survivor 2026 gönüllüler kadrosunda yer alan Ramazan Sarı, 1997 yılında Adana'da doğdu. Spor kariyerinden dolayı İstanbul'da yaşamaktadır. Ramazan Sarı, dövüş sporları ile ilgilidir ve kariyerine güreş ile başlamıştır. Daha sonra MMA, karma dövüş sanatları alanında amatör ve profesyonel olarak müsabakalara çıktı. Çıktığı birçok müsabakadan galibiyetle ayrılan Ramazan Sarı, güçlü, dengeli ve dayanıklı yapısıyla tanınır. Yapmış olduğu müsabakalar sonucunda elde ettiği kondisyon, refleks ve temas tecrübesi onu Survivor parkurlarında fiziksel oyunlarda avantajlı hale getirdi. 2026 sezonunda Gönüllüler takımında yer alan Ramazan Sarı, şu anda takımının öne çıkan isimleri arasında yer alıyor ve iddialı sözleriyle gündem olmayı ve dikkat çekmeyi başarıyor. Survivor 2026 yarışması için favori yarışmacısını yorum olarak yaz, bir sonraki videoda yerini alsın.